Mahkemeler ve bu mahkemelerde yargıçlık yapanlar. Yani hakim, hakim.
Evet.
Kimdir bu insanlar? Nasıl seçilirler?
Kadı, söyleyeyim size.
Evet. Evet.
Kadı olmak için başlangıçta erkek olmak, fakat kadın da var.
Evet. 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 İlginç.
Osman, şey Abbasiye devrinde bu biliyorsunuz bir mazlama divanında, yani divanı mezalimdeki kadı kadındı.
Evet.
Bunu ben söylemiyorum. Şeyin tetkikatından çıkmadır bu. Bahriye Üç Okum ve Coşkun.
Divan-ı mezalim dediğiniz yani zulüm yapılan.
Mazlama divanı da denir. Hayır, bir nevi tezli, temsi, temyizdir bu.
Evet.
Onun başı. Erkek olmak.
Evet.
Sağır, dilsiz, ahmak, hasta falan olmayacaksın. Bu şart. Yeterince bilgin olacak.
Evet.
Yani Müslüman adam olacaksın, dürüst olacaksın, yeterince bilgin olacak. Derin fakih olmak istenmiyor senden. Peki bu ne yapacak o zaman?
Evet.
Şeriye sicillerinin arasından böyle eski sigara kağıdı büyüklüğünde kağıtlar düşer. Müftiye soruyor. Müfti oraya yazıyor onu.
Ha, bak, evet.
Yani bu, bu Justice Rat denen şey konseye Orta Çağ'da da kullanılırdı Avrupa'da.
Peki ama tek başına, tek kadı var galiba.
Tek kadı, monizm denir buna.
Evet.
Monizm yani bu Avrupa'da böyle denir, tek kadı. Ve savcı yok ve avukat yok ve noter yok. Hepsi kadı.
Hepsi de kendisi.
Bu sonradan çıkan
Evet.
O yüzden kadı sicilleri
müesseseler bunlar.
Evet.
hem hükümler vardır, hem tesciller vardır, hem e, ilam, her şey vardır içinde.
İlam alırsın oradan. on kuruş verirsin mesela, ilamını alırsın.
Onu da yazar.
Peki, şimdi bunlar son yıllarda Türkçe'ye, yani dilimiz Türkçesine çevrilir ve yayınlanır oldular.
Efendim önce de Halit Ongun'la şeyinki başladı. Ankara Şeriye Sicilleri ve arkadan Güzel Bey vardı. Antep Şeriye Sicilleri. Derken Avrupa'da Galap Galobov'la Duda Sofya'da Sofya sicillerini yayınladılar.
Evet.
Bu moda olmaya başladı.
Evet.
İlk başta şey değil. Üstünden tabii bu bizim İslam yani.
Evet.
Şöyle bir şey
İstanbul
Evet.
çıkardılar.
Evet.
sicillerinin kırk cildini çıkardı seçme.
Bir bölümü internette ulaşılabiliyor.
Bu çok güzel ama korkarım ki öbür bin cilde bir daha bakılmayacak artık.
Evet.
kırk ciltle yetinir bizimkiler.
Zaten seçmişler şeylerden.
Seçilmiş, çok iyi, çok iyi.
Çünkü mesela aynı davadan bin tane var.
Evet.
Bin tane var, seçmiş.
İki üç tanesini alıyor.
Peki bu şeriye, şeriye o sözcüğü açar mısınız? Nedir o?
Şeriye demek şer işte adı üzerinde, yani şeriat.
Kötü, kötü.
Şeriat, şeriat.
Oradan mı geliyor?
Şeriat, hayır kötü değil, şeriat.
Kötüden gelmiyor, şeriattan geliyor.
Şeriattan geliyor.
Evet.
Bu şeriye mahkemesidir, tabii dini mahkemedir.
Evet.
Ama bu demek değil ki burada örfi hukuka, adetlere falan da dikkat edilmiyor. Edilmiştir.
Tamam. Demek ki en azından bir ikiye böldük şu anda.
Edilmiştir. Evet, edilmiştir.
Bir, bir e, örfi hukuka dayalı olan.
Yani şeriatla, evet. Şeriatla Tenakuza düşmeyen örf ve adet kabul görür.
Ama onun üstüne geçen, yani şeriattan farklılaş, farklılaşan ve yeni yeni tabii orada olmayan fark.
Tıpkı farklılaşma değil. Şimdi mesela bir takım evlilik adetleri var bir memlekette.
Evet.
Bu evlilik adetleri şayet şeriatın genel ahkamıyla zıtlık teşkil etmiyorsa hiçbir şekilde reddedilmez. Yani niye nizam-ı alem bozulsun? Buna da dikkat eder kadılar.
Evet.
Yani mesela o konuda şeyler kadar sert değillerdir. Medeni kanunu uygulayan yargıçlar kadar. Çünkü orada kanunun birliği ve uygulamanın şeysi, tutarlılığı esastır.
Evet.
O romanist bir düşüncedir. Ona göre böyle bir şey vardır.
Tamam. Demek ki adalet aslında herkese eşit uygulanan.
Uygulanacak, evet.
Evet.
Mesela en güzel örneği ne? Miras taksiminde bir takım tab'ay şahaneden Ermeniler Şeriye Mahkemesi'ne müracaat ediyor.
Evet. Evet.
Daha iyi onlar için.
Tabii daha iyi bir kere
Hisseler de, hisseler daha iyi.
Tercih ediyorlar yani. Evet.
hisseler daha uygun o adete. Yani hani biz tenkit ediyoruz ya,
Yani kilise mahkemesine gitse daha az para alacak.
alacak veya <clears throat> kıza çok verilecek. Halbuki o, o erkekler tabii yaşaması esastır.
Hı hı.
Yani bunlar hep adet, eski adetler ve cemiyet yapıları.
Evet.
Onun
Peki çok da büyük bir tolerans ben gördüm bazı uygulamalarda. Mesela şöyle diyelim ki gayrimüslim olanlardan mesela şarap vergisi alıyor.
ne gibi? E alacak.
Alıyor.
Alacak tabii.
Şarap, yani bir şeyin vergisini alması demek aslında onların onların kullanmasına izin veriyor demek.
E şarap yapıyor adam, yapabilir. E veriyor tabii, yapıyor ve satıyor.
E tabii o onun onun meselesi değil ki, o içer de satar da.
Evet, onun meselesi değil.
O içeride satar da.
Ya devletin meselesi değil. <clears throat> Devletin oradaki görevi Müslümanın içmesini, içmemesini sağlamak.